Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, Ankara'da Türkiye Noterler Birliği'nin elli dördüncü Olağan Kongresi'nde konuştu. Bakan Tunç konuşmasında noterlik belgesine sahip olduğuna dikkat çekti.
Meslektaşlarla birlikte olmaktan memnuniyet duyuyoruz. Ben de noterlik belgesine sahip bir kişiyim. on iki bin, tabii on iki bin yirmi henüz atanamamış noter. Evet. Sıramız geldi. Ama e, şu anda tabii başka bir görevimiz olduğu için ancak sizlerle böyle kongrelerde bir araya gelebiliyoruz. İnşallah ileride yine burada meslektaşlarımızla bir arada olmayı Cenab-ı Allah nasip eder.
Bakan Tunç, noterlerle ilgili çok sayıda çalışma olduğunu belirterek noterlik mesleğinin gelişimi için gayret göstereceğiz diye açıkladı.
Tabii Sayın Başkanımız bütçe onaylanacağı için ayrıntılı bir şekilde noterlerle ilgili yapılan her şeyi burada anlattı ee, ve birlikte gerçekleştirdiğimiz, özellikle meclise taslaklarını gönderdiğimiz, gerek Adalet Komisyonu Başkanlığım döneminde, gerek şu anda bakanlık döneminde noterlerle ilgili çok sayıda yasal düzenleme ve uygulama hayata geçirildi. Bundan sonra da tabii ki durmak yok, yola devam diyoruz ve daha yapacak çok iş var. Hep beraber noterlik mesleğinin gelişimi için elimizden gelen gayreti göstereceğiz.